Beklenen karşılaşma beyler. Sağda Çinli, solda şampiyon. Haydi bakayım paraları göreyim.
Horozlar kadar beyin yok mu lan sizde? Mangır olmadan bahis mi olur? Bekleyin beni burada. Alacağım ifadenizi. Hayırdır?
Bir konuşalım. Yaver kim?
Sen nereden biliyorsun Yaver'i?
Bilmiyorum. Ama galiba abimi kollayan biri.
Sen gördün mü peki?
Yok, görmedim. Başkasıyla konuşuyordu, adı geçti.
Demek Necdet Yaver'i tanıyor. Bak Osman, bu Yaver çok önemli. Aylardır onun peşindeyim. Keza Mahir de öyle. Belki de Süleyman Savcı'yı katleden adam bu Yaver. Çünkü savcı da onun peşinde.
Hiç anlatma bana. Bilmesem daha iyi. Öğrendiğim bu kadar.
Şşş. Bir iyilik yaptın, devamını getir. Bu Yaver kim öğrenmem gerek. Abinle nerede ne şekil görüşüyor öğrenmem gerek.
Benden bu kadar. Bunu da zaten tesadüfün daniskasıyla öğrendim. Yapamam başka bir şey. Abim düğün kuracak. Kızı tanımıyorum bile ama aynı evde oturuyorlar. Vidası gevşektir abimin. Her iki kadınlara karşı. Yanaşabiliyorsan ona yanaş.
Burası yılanın gizli deliği. Kimse bilmez. Mallar gelir buraya atarız. Ortalık sakinleşince dağıtırız. Buraya herkes gelmez. Bu sırrı taşıyacak sağlam olanlar sadece. O yüzden şimdi ben hamal mıyım da buraya getirildim, mal mı taşıyacağım deme. Nail olduğun sırdan ötürü hamallık yapmak şereftir. Hadi gel bakalım hadi. Al bakalım.
Ne bu?
Kız gibi değil mi?
Hadi.
Hay ben böyle şansın. Çıkacak yani bu af, öyle mi?
Bilmiyorum. Söylenti. Oy birliği sağlanmazsa yatar. Sen beni bu yüzden mi çağırdın Yasin?
Abi, Mahir'i düşündüm bu af gündeme gelince. Af iyi güzel hoş da bizim sevkiyatın dosyası daha kapanmadı. Ben de tanıklık yapamadım ki kurtarayım onu.
Nereye varacak bu konuşma Yasin?
Mahir olmasa ben o sevkiyatı kaçıramazdım. Bu adamların içine sızamazdım. Kendini bizim için feda etti. Şimdi biz de şu dosyanın icabına baksak, Mahir'e bunu borçlu değil miyiz?
Bir dosyayı kapatmak öyle kolay mı Yasin? Bu işleri bilmiyormuş gibi konuşuyorsun.
Bu işleri bildiğim için konuşuyorum. Biliyorum bir şeyler yapabilirsin. İlişkilerini kullanabilirsin.
Mahir Kara başına buyruk. Söz dinlemiyor. Ona çok şans verdim ben. O da bana çok sözler verdi. Netice ne? Anlaşamadık. Benim yollarım onunla orada ayrıldı. Bundan sonra da onun için elimi taşın altına sokacak değilim. Hiç ümitlenme Yasin.
Peki. Öyle olsun. Öyle olsun.